Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine her sabah olduğu gibi e, açılım yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Kolektif bir açılımdır. E, izleyenin, dinleyenin, takip edenin, beğenenin niyetine bakıyoruz tabii ki. E, sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Lütfen beni aramayın, aramanıza gerek yok. Mesaj atmanız yeterli. Mutlaka bilgi verilecektir. Sevgili dostlarım, bu gece Ege bölgesi açıklarında, denizde, Akdeniz açıklarında deprem oldu. Ben hissetmedim ama Rabbim yardımcımız olsun inşallah. Dikkatli olacağız. Türkiye'nin bir gerçeği bu yani, olmazsa olmaz. Ne yapalım, alıştık. Bundan sonra da dikkatli olacağız tabii ki. Zaten gökyüzü böyle bir hareketli bir dönem. Bunun olası durumunu biliyorduk, hissediyorduk yıldız hareketlerinden. İnşallah Rabbim hepimizi korusun. Ne diyeyim, söylenecek söz yok. Şöyle bir niyetinizi tutun bakalım. Bugün on dört Mayıs iki bin yirmi beş. Her gün tazecik videolar çekiyorum arkadaşlar. Biriktirme bir video değildir. Kesinlikle her sabah tazecik sizin niyetinize kahvemi içip kapatıyorum. Sizler de dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Şimdi e, burada arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Elinizde bir balon var da balonu bırakır gibisiniz. Şimdi genelde dilek balonları oluyor. Düğünlerde genelde yapılıyor bu. Gelinle damat bırakır yani elinden. Bir dileğiniz var, bir isteğiniz var. Böyle belki bunun için çok gözyaşı da dökmüş de olabilirsiniz. Çok fazla odaklanmış da olabilirsiniz. İşte burada dileğinizi gerçekleştireceğinizi, böyle bir fırsat yakalayacağınızı gösteriyor aslında. Dileğinizin hayata geçmesi anlamında, noktasında böyle bir fırsatların geçeceğini gösteriyor. Ve burada bir soru işareti var. Ee, soru işareti kafanızda soru, e, kendi kendinize sorabilirsiniz. Neden bunu yaptım ya da kendinizi de yargılayabilirsiniz. Birisi hakkında bir merakınız da olabilir. Bu meraklandığınız konularla alakalı gelişmeler olur. Birkaç gün içerisinde e, bir şeyleri öğrenebilirsiniz. Birileri hakkında bir şeyi ya da biri hakkında bir şeyi ortaya çıkarabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Ve burada ellerinizi böyle kaldırmış dua eder gibi ellerinizi, şükür enerjisi, dua enerjisi, çok güzel bir durum tabii ki bu görsel. Dua ediyor olmanız ve elinizin üzerinde sanki bir şeyin geliyor olması, üstten yukarıdan bir şey geliyormuş gibi e, olması da sizi istediğiniz, beklediğiniz, Ee, ne var ise beni düşünüyor, beni dinlerken neyi düşündüyseniz inşallah karşınıza gelsin, karşınıza çıksın, önünüze de düşsün, ne diyelim. Ve burada arkadaşlar akrep e, diyeceğim. Yengece de benziyor ama akrep genelde, akrep evet. E, akrep burcundan biriyle bu akrep dolunayı da bizi epey bir sarstı yani gerçekten. E, böyle bir akrep burcuyla alakalı bir sıkıntı yaşadıysanız, akreple alakalı bir sıkıntı, bir stres yaptıysanız bu konuyu aydınlığa kavuşturursunuz. Bir de böyle akrep gibi kıskaçlarını açmış insanlar hatanızı gözetlerler ya, aynı böyle bir durum. Birilerine prim vermiyoruz. Hal ve hareketlerimize, yaptıklarımıza, söylemlerimize dikkat ediyoruz. Ve burada elinizde bir sihirli değnek varmış gibi, hani çizgi filmlerde oluyor tabii o görsel de, böyle bir sanki e, sihirli bir değneği dokunduruyorsunuz bir şeye. Birini iyileştirmek mi istiyorsunuz? Evladınız olur, eşiniz olur, kardeşiniz olur. Belki bir komşunuz olur, sevdiğiniz, saydığınız, kıymet verdiğiniz. Birisini iyileştirmek istiyorsunuz. Birinin bir sıkıntısı var, ona e, derman olmaya mı çalışıyorsunuz? Böyle bir durum var burada arkadaşlar. Birinin hayatına gerçekten dokunacaksınız. Allah herkese böyle güzel dostlar, dostluklar nasip etsin tabii ki. E, burada onu gösteriyor. Sihirli bir değneğiniz var da sanki o tatlı dilinizle belki, belki maddi, belki manevi bir e, dokunuş yapacaksınız birine karşı. Ve burada elinizde bir çatal iğne var. Çatal iğneyi böyle bir ağzını açmış bekliyorsunuz. Ben bir şeyleri, bir fırsatı yakalarsam hemen kitleyeceğim ben bu çatal iğneyi. Fırsatlar yakalayacaksınız. Özellikle müjdeli bir fincan bu arkadaşlar. Çünkü güneş tam ortada çıkmış. Güneş sevgidir, e, ailedir aslında. Isıtır, büyütür, e, sever, okşar, geliştirir. Böyle bir dönem içine gireceksiniz. Hepimiz girelim, hepimizin ihtiyacı var. Tabii ki mevsimsel bir değişim de olunca duygusal böyle bir travmalar atlatıyoruz. Ne yapalım? İdare edeceğiz artık. İşte burada gülmeyle ağlama arka arkaya geliyor burada arkadaşlar. Ağladım ağladım bir faydasını görmedim dediğiniz konularda Allah güldürsün. Burada suratınız, yüzünüz böyle bir gülümseme ifadesiyle bakıyorsunuz bana. Ve beyin görseli çıkmış arkadaşlar. Beyniniz çıkmış. Kafayı ve beyni çok yorduğunuz o kadar bariz ortada ki ben yoruluyorum arkadaşlar. Akşama kadar özel seanslar tabii ki kişilerin negatif enerjisini alıyorum. Bari siz kendinizi dışarıya atın. Şöyle bir sosyalleşin.
E, bir gezmeler, tozmalar, yürüyüşlere başlayın. Çünkü kafanızı dağıtmanız gerekiyor. Çok fazla yorgunluk, çok fazla yoğunluk e, insanı geriyor. Beyin, kafatası, migren, baş ağrısı, baş dönmesi. Bende baş dönmesi olarak oluyor arkadaşlar. Geçmiş olsun mesajlarınızın hepsini okudum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Oluyor böyle tabii yaş ilerledikçe böyle rahatsızlıklar tabii ki çıkıyor ortaya. Sağ olun. Ve burada e, beyin görselinin çıkmış olması düşüncelerinize, beyninize, kafanıza, gözünüze dikkat edin bu ara. Böyle bir düşünceler içinde kaybolmayın. Dünyayı bazen sessize almak gerekiyor. Hep beraber bir sessize alalım bakalım. Ve burada bir de arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Nasıl diyeyim? Böyle bir ip var da ipi ileriye doğru atıyorsunuz. Böyle bir uzağa gitsin, benden uzaklaşsın der gibi. Bazı şeyler düğümlenmiş konular var hayatınızda. Düğümlenmiş bir ipi kendinizden ileriye atmaya çalışıyorsunuz. E, düğümler hayatınızda ya, e, önünüze çıkan e, sıkıntılar ve stresleri anlatır bize. Düğümlendi, bir türlü olayı çözemedim der gibi. Ama bundan bir kurtulma çabası var. İleriye doğru sanki bir gülleyi almış da böyle bir e, ileriye atar gibi böyle kendinizden uzaklaştırıyorsunuz. Bunu gösteriyor bize. Ve burada e, bir bebek haberi alabilirsiniz. Sürpriz bir bebek haberi alabilir. Be, bebek tedavisi görülebilir. E, onu gösteriyor bize. Rabbim olmayanlara da göstersin. E, ve burada on bir rakamı yazılı arkadaşlar. Bir, önden gitmek ve başarının e, rakamıdır. İki tane birin olması e, double başarılardan bahsediyor. Ve burada inşallah e, başarıdan başarıya koştuğunuz, fikirlerinizi karşı tarafa beyan edip karşı taraftan da takdir beklediğiniz ortamlar olsun. Çünkü böyle ben bir şeyler yapıyorum, gayret ediyorum ama siz bana bir gaz verin bari, yani popolayın, bir şey yapın e, der gibi böyle bir durum var sevgili dostlarım. E, ve burada burada bir de öyle bir rüzgar esiyor ki hani rüzgarın esintisi sizi böyle geriye doğru bir itmesi var arkadaşlar. Hayatınızda belki bir hayal kırıklığına mı uğradınız? Belki bir kişiden sevgi görüyorum zannettiniz, dolandırıldınız, kandırıldınız. Böyle bir acı mı yaşattı, bir üzüntü mü yaşattı? Düşmüyorsunuz ama böyle bir savruluyorsunuz sanki. Bir hayal kırıklığı var burada. Bir şeyi duyup hayal kırıklığına mı uğradınız? Ne olursa olsun burada devrilmiyorsunuz arkadaşlar. Ayaktasınız. Merak etmeyin Rabbimin izniyle. Bu rüzgar sizi ne yaparsa yapsın, fırtına da oluştursa devirmiyor. Önemli olan da budur. Çünkü ayaklar sağlam, bacaklarınız normalden fazla kalın çıkmış. Onu söylemek istiyorum. Kalın bir görsel var. Ee, ve burada oturmuşsunuz yere, şapkayı da takmışsınız, tamam, koruma altındasınız. Elinizde bir kuşu besliyorsunuz. Kuş elde beslenir mi? Çok zevklidir aslında. Böyle kuş gelmiş elinizden yemiyor arkadaşlar. İnşallah nasibinizi elinize alacaksınız. Alacağınız bir haberle birlikte mutluluğa gark olursunuz. Paylaşımlarda bulunursunuz, iyiliklerde bulunursunuz, sadakalar verirsiniz. Ama bu yaptığınız iyilikler unutulmaz gerçekten. Ee, güzel oluşumlar içinde olacaksınız. Kuşu elinizde beslemeniz nasibiniz, kısmetinizin önünüze geleceğini zaten gösteriyor bize. Şöyle bir de tabağımızla bakalım. Tabaktan sonra kartlarımızla devam edeceğiz. Her gün olduğu gibi. Arkadaşlar dün Mine Hanım videonun altına bir yazı mesaj atmış. Videonun başlığını yazarken nereden biliyorsunuz önceden ne çıkacağını? Arkadaşım bu mümkün değil ki zaten. Yani böyle bir şey yok. Videoyu çekiyoruz e, öncesinde. İçinde ne çıkarsa o bana yön veriyor. Ve ona göre düzenlemeye giriyorum. Videoyu paylaşmadan önce düzenlemeden yazıyorum. Ne çıktıysa bir tanesini alıyorum örneğin. Ee, onu yazıyorum. Öyle şey mi olur? Önceden mi video düzenlenir videoyu çekmeden? Bırakın videoyu düzenlemeyi, çekmeyi. Ben size bir günlük birikmiş video bile yayınlamıyorum. Yani bu bir prensiptir. Asla erkenden kalkarım, kahvemi içerim, kapatırım, beklerim saatimin gelmesini, çekimimi yapar ve paylaşırım. Öyle şey yok Mine Hanımcığım. Ee, onu da belirtmiş olduk bu arada. Ve bir de burada arkadaşlar bir araç var. Aracın üzerinde bir sıkıntı, bir stres yapabilirsiniz. Aracın alım satımıyla alakalı olabilir. E, araçla alakalı olabilir. Araçlarınıza dikkat edin bakalım, aracı olanlar düşünsün. Şöyle bir dikkat edin. Allah kaza bela vermesin, böyle bir şey yok ama araç alımı satımıyla alakalı bazı problemler olabilir. Araçla alakalı tamiri olur, bakımı olur gibi gibi sorunlarınız varsa onlarla ilgilenebilirsiniz bu ara. Ve burada diyorsunuz ki ben çok iyi, benim çok iyi giden bir evliliğim, benim çok iyi giden bir ilişkim vardı. Ama aramıza öyle bir nifak soktunuz ki, öyle birileri girdi ki biz sanki uzaklaştık, hiç e, o ilişki yaşanmamış gibi, o karı kocalık yaşanmamış gibi, o olay hiç aramızda bir ilişki, duygusal bir ilişki olmamış gibi böyle bir birbirimizden uzaklaştık. Böyle bir dönem yaşıyorsanız eğer arkadaşlar, şunu söyleyeceğim. E, kesinlikle iki taraf birbirini bence e, seviyor.
Fakat dışarıdan dış mihrapların yaşattığı sıkıntılar, sözler, etkiler, e, bu tür stresler sizin aranıza bir kara kedi gibi girmiş. İnşallah bu düzelsin, ne diyelim? Yapacak bir şey yok. İnşallah düzelsin, iyileşsin. Dedik ya, sihirli bir değnek dokunuyor. İnşallah önce kendi hayatımıza şu sihirli değneği dokunduralım. Ee, ve burada bir sepetin çıkmış olması, sepetin sapı o, o kadar net çıkmış ki e, sepetin içi boş arkadaşlar. İnşallah sepet nasiple dolsun, güzellikle dolsun, iyilikle dolsun. Bu sep-, e, sepeti nasıl doldurursak artık biz e, kendi inisiyatifimize göre sevgiyle mi, aşkla mı, duyguyla mı, parayla mı, neyle dolduracaksanız doldurun bakalım. Ve burada bir atın gelmiş olması, böyle bir ayaklarını uzatmış, ön ayaklar öne doğru şöyle bir uzatmış yatıyor. Nasibimizi, kısmetimizi alacağız Allah'ın izniyle. Ee, şimdiye kadar kaçırdığınız fırsatlar olmuş olabilir. Hep dediğim gibi birileri yüzünden e, fikirlerinizi hayata geçirememiş olabilirsiniz. Söylemlerinizi hayata geçiremiş, geçirememiş olabilirsiniz. Her şey yaşanmış oldu, bitti. Ama lütfen e, şunu söylemek istiyorum. Biz iyilikle, güzellikle hayata tutunmayı bilenlerdeniz Allah'ın izniyle. Şöyle bir de, şöyle bir de melek kartlarımızla bakalım. Ee, arkadaşlar, e, Almanya'dan Sevinç Hanım e, parmağındaki yüzüğü göndermiş bana. E, tabii ki birçok hediye de göndermiş Almanya'dan. Telefon numarası e, bende kayıtlı olmadığı için nasıl kaydetmedim bilmiyorum, yoğunluktan zannedersem. E, Sevinç Hanım'a teşekkür etmek istiyorum hediyeleri için. E, teşekkür edemedim e, mesaj atarak, arayarak kişiyi. Eğer Sevinç Hanım beni izliyorsanız bana hemen mesaj atın. Çok mahcup oluyorum size karşı. Teşekkür bile edemedim çünkü telefon numaranız kayıtlı değil. O yüzden dönemedim size. Almanya'dan Sevinç Hanım. Evet. Şöyle bir, şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Ee, arkadaşlar su enerjisiyle başladık. Ee, şöyle söyleyeceğim. Sezgili, duyarlı bir yapınız var. Arkadaş canlısı bir yapınız var. Hayatınıza yeni birisi girebilir bu ara. Bir de ilişkiyi yeni bir aşamaya taşıyabilirsiniz. Hani bir şeyleri yoluna koymak gibi düşünebiliriz biz bunu. Ee, ve nasıl diyeyim, dikkatinizi gerektiren bazı olaylar vardır da biz aman neyse bir şey olmaz deriz. Ama bazen dikkat gerektirecek ani durumlar yaşanabilir. Zaman önemli. Her şey size, size ait olan her şey zaten sizin önünüze gelecek. Ama her şeyi dikkatlice düşünmek lazım diye de düşünüyorum.
Ee, gözden geçirilmesi gereken durumlar olabilir. Yeniden değerlendirebilirsiniz bazı durumları. Gerçeklerin de değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etmek, bunlar çok önemli şeyler tabii ki. Birbirine rakip hedefler e, yaşanabilir. Can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlıklar. Şimdi hayatımızda herkesle anlaşacağız diye de şart yok yani. Olabilir böyle şeyler. İşte diyor ki olaylar hızlı bir şekilde tezahür edebilir, ilerleyebilir. Gecikmeler sona eriyor. Böyle bir dönemdesiniz. Artık gecikmeler bitti. Ve her şey bir anda olabilir, şaşırabilirsiniz. Hayatın küçük lükslerinden zevk almak vardır ya arkadaşlar, biz hayatın öyle bir içine dalıyoruz ki zevk almayı unutuyoruz zaten. Yalnız başına zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Kafamı dinlemek istiyorum, enerjiyi toparlamak istiyorum diyebilirsiniz. Dinlenmeye ihtiyacınız var. Beyniniz ve ruhunuz yorgun. Bir karar vermeden önce yeteri kadar o konuya zaman ayırmayı da unutmayın. E, meditasyonlar yapabilirsiniz. Toprak enerjisiyle şöyle bir gücünüzü toparlayabilirsiniz. Bu çok güzel bir durum tabii ki. E, şöyle söyleyeyim, aynı anda birkaç problemi çözmeye çalışırsak tabii ki zihin bulanıklığı yaşıyoruz. Böyle bir durum var yani. E, her şeyi bir anda çözmeye çalışıyoruz, olmuyor. Ve burada diyor ki kartımız, e, bir anda esen rüzgar karmaşaya yol açabilir. Belirsizlikler kuru yaprak gibi sizi sürüklüyor olabilir. Hiç önemli değil. Değişken durumları netleştireceğiniz bir dönemdesiniz. Netlik kazanacak. Benim kaderim bu, mukadderat bu, şöyle oldu, böyle oldu laflarını bırakın. Kadersel bir zamanlama, kadersel süreçler ve birliktelikler yaşanabilir. Sistemin kendi kontrolü dışında e, işliyor olması ve dayattıkları da var tabii ki. Kaderden kaçamamak ama kaderi insan kendi belirler. Söylemleriyle e, mutlak kaderden bahsetmiyorum. Yaptığımız, ettiğimiz, hayatımıza aldığımız insanlar kaderimizi belirler. Kendinizi fark edeceksiniz. Bir silkelenme gibi, bir çırpınış içindesiniz. Çığlık atıyorsunuz ama duyan yok. Sessizce içsel dünyanıza yönelebilirsiniz bu ara. Bunu gösteriyor kartımız. Siz ne yaparsanız yapın orada parmak izlerinizi bırakırsınız. Çünkü siz bir teksiniz. Parmak izi sadece kişiye özeldir. Dünyada teksiniz siz, kıymetlisiniz. Doğru yolculukla kendinizi keşfedeceksiniz. Doğru bir yolculuğa çıkmak sizin elinizde. Karmaşa içinde kayboldum abla. Bütün sıkıntılar, stresler beni buluyor. Çıkmazlardayım, duvarlara çarpıyorum, e, çıkar yol arayıp bulamıyorum diyorsanız eğer, Kendinizi bulacaksınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü e, hayat elimizden bir balık gibi kayıp gidebilir. Bir sabun gibi kayıp gidebilir. Yapmayın şunu. Hayallere dalmak, hayal kurmak tabii ki güzel bir şey. Korku ve tedirginlikleriniz var. Bunları kenara bırakalım. Ç- seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Seçimleriniz e, ne dedik? Kaderimiz, kaderinizi belirler. Ve burada hakikati saklamak, içinizde böyle patlamalar yaşatan bazı duygularınız olabilir. Ben bir şeyleri içimde yaşıyorum. Olanı olduğu gibi yansıtamıyorum. Söylemek istediğimi söyleyemiyorum. Söylesem bir dert, söylemesem bir dert, ne yapacağımı bilemiyorum. Ama mutsuzluğu da güle, gülümseyişle e, süslüyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Mutsuzlukları gülümseyerek süslemek. Ne yapalım şimdi? Hani bizim bir el alemimiz vardır. E, tanımadığımız, görmediğimiz, bilmediğimiz ya da akrabalarımız vardır. Böyle kusurumuzu, hatamızı gözetleyen, e, gülmeye hazır bir e, güruh vardır. İşte bunlara karşı gülümseyerek hayata devam edeceğiz biz. Kimsenin bize gülümsemesine gerek yok. Kalp kırıklıklarımızı, acılarımızı, üzüntülerimizi içimizde iyileştirmeyi bilecek kadar güçlüyüz. Çünkü niye? İçimizde bir güneş var bizim. Anaç bir tavırla her şeyi sarmalarız, tamir ederiz, onarırız, ısıtırız, büyütürüz, geliştiririz, ortaya koyarız. İşte kara bulutların dağılması ve sıkıntıların çözülmesi var. Aydınlığa kavuşmak ve ferahlamak, güçlenmek ve refaha ermek böyle bir şey olsa gerek inşallah. Şöyle bir de pozitif kartlarımızdan bir tane kart seçelim. Bakalım kartımız bugünün anlam ve önemine dair bize ne söyleyecek, ne anlatacak? Evet. Hiçbir şey beni ışığa giden yolumdan alıkoyamaz diyorsunuz. Çünkü kendime güvenim tam. Doğuştan gelen niteliklerimin ve yeteneklerimin farkındayım. Ve Rabbim sayesinde her şeyi yapabileceğimi biliyorum. İhtiyacım olan tüm güç içimde saklı. Gerçekten de e, içimizde saklı. Herkesin kendine göre bir becerisi, bir mahareti, bir yeteneği mutlaka vardır. Önemli olan bunu keşfedebilmektir arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Ee, takip etmeyi, beğenmeyi, zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hemen gelen videolardan haberdar olabilmek için her gün tazecik videolar çekiyorum. Ee, Mayıs ayı burçları tamamladım. Mayıs ayı burçları haftalık çekiyorum. Onları da kanalımdan bulabilirsiniz. Falımda Ne Var olarak YouTube'dayım. Falımda Ne Var Sevim olarak Instagram'dayım.
Ee, oradan beni bulabilirsiniz. Özel açılım yaptırmak istiyorum diyorsanız ya da yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorum, yani yol arkadaşı istiyorum diyorsanız, yaşam koçunun anlamı budur. Yol arkadaşı e, olmaktır arkadaşlar. E, istiyorum diyorsanız ya da e, biyoenerjist olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız ben buradayım. E, sizleri bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.